Can'la dans ettin çünkü ayıp olmasın diye, değil mi?
Saygısızlık olmasın diye.
Aynen ondan.
Evet.
O da zaten öyle dedi.
Tamam.
Ben sordum ki ama orada o belki pardon ismi <laughs> hayır, o sordu bana, o anlattı bana, ben de onun anlatmasının üzerine soru sordum.
Ya niye soruyorsun ya? İzle, bölümleri izle.
Çünkü sen bana dememiş miydin orada ayrılmışsınız ondan?
Var, yayınlandı. Yayınlandı. Tanışma yolunda değildik.
Ayrılmıştın.
Hani tanışıp değildik isim olarak.
Tamam, o da bana dedi ki, o da bana tam tersini söyledi.
Tanışma yolumuz bitmişti. Daha önceki aradan önce bitmişti. Ben bunları artık anlatmak istemiyorum. Bir şey kafana takıldıysa bölümler yayınlandı, izle.
Ben ama cevabı senden istiyorum. Ben böyle mi istemiyorum.
İzle, gör, canlı gör.
Ben sana soruyorum.
Tabii baksana, gidip başkasına inanmışsın.
Ben sana soruyorum o yüzden.
Diyorum ki yok öyle bir şey. Ben saygısızlık olmasın diye kalktım.
Ben ona bir şey demiyorum ki.
Öyle bir şey olsaydı canla devam ederdim.
Belki.
Şimdi neden bildirimler kapalı biliyor musun? Bir anda yazınca orada Ferhat diye direkt ekrana düşüyor. O yüzden.
Ne konuş?
Bildirimlerimi konuşuyoruz. Bildirimlerim kapalı da.
Ne bildirimi?
O zaman ne yap biliyor musun?
WhatsApp.
O zaman ne yap biliyor musun sen? Onu şey yap. Aynen ama şimdi bir nedeni var hep girmen için.
Tamam, kaldırırım.
Bir de daha doğrusu kendinden yazmanı isterdim aslında. Hep ben mi yazacağım?
Yazmadı mı?
Hayatım dün bir saat konuştuk.
Yo, yazmadı.
Ben hayatım ömrüm boyunca kimseyle bir saat konuşmadım.
Yetmedi. Bana ne?
Sen de bu kadar güzel bir kızı bulamazsın, ben sana söyleyeyim. Ben Gizem'in yüzünü çok beğenirim. Sen tablo olarak koysam böyle saatlerce suratına bakarım. Bunu ilk günden beri.
Sen de ver gazı. Sen de ver gazı.
Yo, bunu hep söylüyorum. Arkada da söylüyorum.
Ya hep söylüyor.
Bence sen ver gazı ver.
Değil mi? Benim yüzüm tablo gibi değil mi?
Yani güzel kızı bulmuşsun. Cilvesi, güzelliği, duruşu, konuşması. Olay kız. Bazen birazcık boş konuşuyor.
Oh, ver gazı ver. Ver gazı ver.
<laughs> Onu da söyleyeyim. Yani bizim kızımız iyi.
Ver gazı sen ver. Ver gazı.
Değerini bil. Ben gidiyorum kocamın yanına.
Ve çok teşekkür ederim. Gazı verdin git.
Ama bizim oğlanımız da iyi.
Ben biraz da yanınıza gideyim.
Şey, hemşerim. Biliyorum.
Aynen.
Severse iyi tutar. Benim gibi o da.
Çok kıskanç sadece.
Kıskanç. Evet, ben de kıskancım.
Evet, o da kıskanç aynen.
Bak. Kanımızda var bizim Iğdır'ın. Her neyse.
Tam bildirimleri bu kadar rahatsızsa senin için açarım.
Ama görürse rahatsız değil. Yanlış anladın sen beni. Rahatsız değil.
Sürekli girmem gerekiyor o zaman bildirimler açık değilse, aynen anladım.
Sürekli girmede de aynen o bakımdan anlıyor musun?
Hı hı.
Rahatsız değildim.
Sen?
Ne, gerçekten beğeniyor musun?
Evet. Evet.
Kıskanıyor musun?
Evet.
Bak, kıskançlığı severim.
Ben sevmiyorum aslında.
Normalde bir erkeğin beni kıskanması beni etkiler ama uç boyutta değil.
Ben sevmiyorum.
Olmayan şeyleri kıskanıyorsun.
Ne boyut?
Bazen kafanda kuruyorsun.
Ne yapayım? Elimde değil. Dayanamıyorum. Ne yapayım? Söyle bana, sen o zaman yardım et. O zaman sen bana yardım et.
Kafanda kurma. Bir şeyler olduğu zaman okey. De ki bunları düşünüyorum de.
Hı hı.
Ve o yüzden kıskanıyorum. Ama olmayan şeyleri de düşünüp kıskanıyorsun. Ya şu olursa ya bu gelirse diyorsun.
Bu ona acayip korkuyorum ha. Bu nicht normal.
Adamın korkusu var ya.
Acayip korkuyorum ondan biri gelirse böyle yarın bir gün falan böyle
Yeni erkek mi?
herhalde uzaylı değil.
Yeni erkek gelince ona yöneleceğimi mi düşünüyorsun?
Ondan hariç daha çok korkum ne biliyor musun? Ondan hariç böyle daha da çok korkum ne biliyor musun?
Ne?
Şimdi bir çocuk gelecek içeriye. Tamam mı? Ben şimdi çocuğun taklidini yapıyorum.
Yeni çocuk mu gelecek? Tamam.
Mesela bugün yarın ne bileyim.
Tamam, yarın öbür gün.
Geliyor böyle içeriye. Sonra böyle benim gibi terbiyeli olacağını sanmıyorum ben. Çünkü herkese sordum kim bilirsin. Herkes benim gibi terbiyeli olmaz. You know what I mean?
Tamam.
Ondan sonra bakacak böyle diyecek. Şu güzel kıza bak diyecek.
Sen öyle mi dedin?
Beni karıştırma. Diyecek ki o zaman böyle seninle dans edebilir miyim? Sen de orada evet dediğin an
Ne yaparsın?
sana yemin ediyorum. Bak aslında benim huyum değil bu. Gerçekten huyum değil.
Ne yaparsın?
Hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yapmam. Sinirden patlarım. Kıskançlıktan orada o bilyard masasını yerim böyle taze taze tuzlayıp. Üstüne böyle tereyağı sürüp. Tamam mı? O bardakları da böyle yerim.
Çocuğa bir şey yapar mısın?
Yok ya ne yapacağım çocuğa bana ne? O suçu sene bulurum, çocukla bulmam.
Ama şipi sormuyor.
Sormadı sen de de ki istemiyorum.
Ama istemiyorum derim ben zaten.
Ayıp olsun diye yaparsan.
Hayır. Onu bir kere yaptım.
Ah. Süper. Anlaştık o zaman. Değil mi?
Anlaştık.
Yeah. Jetzt gefällt's mir mehr. Derken şimdi daha çok hoşuma gittin. Bak ne güzel anlaştık.
Ama aynısı senin için de geçerli. O zaman eve böyle Rus olsun. Rusları seviyorsun ya.
Rus hem de. Wow.
Rus bir kadın geliyor.
Ama şimdi bana biraz anlat.
Benden güzel değil çünkü benden güzel bir kadın gelebileceğini düşünmüyorum artık.
Ben de sanmıyorum pek fazla ama.
<laughs> Geliyor eve yeni bir kız. Diyor ki vay be, dövmeli, kaslı, yakışıklı.
Aa, tabii diyecek abi yani. Aa, şöyle.
Sormadı da. Sormadı da şipi.
Sormadan mı yok soruyor mu?
Aynen. Yok, şipi sormuyor. Kimin?
Sorsun ben yine de yaparım, dans ederim yani. Sıkıntı yok. Şaka yaptım. Baby, du gefällst mir.
Geldi. Geldi seni böyle dansa kaldırdı. Sizden çok etkilendim dedi böyle.
Dizine ben böyle vuracak mı?
Yok, böyle eğildi. Evet ve dedi ki dansa gelir misiniz beyefendi dedi.
Eğildi bir de. Şöyle mi? Hemen hiç affetmem. Şaka yaptım. Ha! Şaka yaptım. Valla şaka yaptım.
Ben yapıyor muyum bu şakayı?
Benim hakkım o.
Ha?
Senin kalbimi çok kırdım biliyorsun neler.
Ben yapıyor muyum bu şakayı? Bence bu şaka değil, bunda gerçeklik payı var.
Söz veriyorum. Gerçekten umarım öyle bir kız gerçekten gelir.
Çok güzel ama.
Dünya güzeli olsun ki benim için dünya güzeli yok. Çünkü sen varsın.
Bir de bu evde sonuçta daha buraya gelmeyen bir kız var.
Kim?
Rümeysa. O da güzel bir kadın.
Rümeysa kim ya?
Gördük ya bu operasyonda olan, hasta olan arkadaşımız.
Rümeysa. Ha okey ya. Ne olmuş ona?
O da güzel bir kadın ve bekar.
Tamam. Tamam olsun, güzel olsun, ne yapayım?
Daha görmedin onu, tanımadın.
Tamam gelsin tanışalım, ne yapayım ben? Ne istiyorsun benden şimdi?
Kararın değişmeyecek değil mi? Soruyorum.
Yo niye değilsin ki?
Ya benden eminsin o zaman. Soruyorum, cevap ver.
Beni hasretmezsen, beni sinir etmezsen, böyle anlaşırsak Sıkıntı yok, kein Problem.
Yani Mert'le iletişime geçince insanlar bunu söylüyor. Çünkü gerçekten yani böyle nasıl söyleyeyim, Türk ilişkisi mi diyeyim?
Hı hı.
O tarz ilişki yaşamayı bilmiyor.
Ama biraz daha hızlı. Biraz da adımları büyük at. Ben de büyük atacağım.
Bodozlama yapalım mı?
Tamam.
Tamam sen beni yönlendir.
1, 2, 3. Aa, geri gel. 1, 2, 3.
Pardon.
Şimdi.
Sen yönlendir beni tamam.
Hadi çok güzel yapıyorsun. Sonunda kendini bırakma, tamam mı?
Dön. Yeni yapalım. Niye böyle olduk? Tuhaf olduk.
Bacağımı tutman gerekiyor.
Nasıl yapacağım? Dönmen lazım. Dön, dön, dön.
Gel hızlı geliyorum.
Gel, dön, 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 dön.